Berk neresinde ya öğrenci?
Kurt! Gel buraya oğlum. Gel. Kurt yanıma gel dedim sana. Lan. Gel. Gel buraya. Gelme.
Yedi yedi yedi.
Yok lan o dedi lan.
Şu o amca o.
Kaçma oğlum kaçma.
Kaçma.
Oyun üstü zaten hayvan.
Hayır hayır, al amına koyayım oyunu sikerim.
Of.
Mert'i seviyor. Yapma yapma oğlum yapma lan.
Amına koyayım
Kaçma lan. Kaçma kaçma.
Sigara var.
Sıkıyor sigara. Kaçma. Dur oğlum dur. Bir şey yapmayacak.
Dur.
Ha?
Amına kodum köpeği.
Atsana kaza.
Ay. Dur amına gözümden yaş geldi.
Berk aga bak nasıl yapmaz biliyor musun?
Of Allah.
<laughs> Aynen aynen. Dur. Dur orada hiçbir şey.
Dur.
Ulan kıpırdama kıpırdama. Paçanı alacak zaten.
Kurt. Kal öyle.
Ha?
<laughs>
Gece aa.
Taşaklar.
Yapma oğlum bak ısıracak harbi ısıracak.
Abi alsana şu köpeği. Bu ısırma yaramıyor amına koyayım, terledim.
<laughs>
Kanka.
Ulan bir şey yapma.
Dur. Allah dur.
Salak lan bu. Al şunu da amına kodum.
Dur kanka kovalıyor bak. Of.
<laughs> Ay daha kararsız kaldı şimdi.
Bak kanka.
<laughs>